Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle slime yapacağız ama slime'ımızda boraks yok, tutkal yok. Şimdi şu şekilde bu tarifi ben buldum. Annem ekmek yaparken bu tarifi keşfettim. Şu an hamurdan yapmış olacağız. Eşyalarımız neler? Un, sıvı yağ, maya ve bir de boya katacağız. Şöyle göstereyim eşyaları. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar sıvı sabunu söylemeyi unutmuşum. Üçte bir bir sıvı sabun. O zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle sıvılarımızı döküyoruz. Sıvı sabunumuz. Hepsini döküyorum. Şimdi maya ile karıştıracağız. Evet, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar maya ile beraber. Şimdi unumuzu koyacağız. Bu iki tane bardak ediyor arkadaşlar. Şimdi iyice karıştırıyorum. Evet, bunu hem karıştırırken boyamızı da koyacağız. Ben bu, ben bu boyadan kullandım ama siz isterseniz gıda boyası ya da farklı bir boya kullanabilirsiniz. Şimdi iyice karıştırıyorum. Sonra bunu streç folyoya bir saat bekleteceğiz. Katılaşmaya başladı bile. Arkadaşlar şu an katılaştı fakat slime kıvamına gelmesi için bunu mayaladık. Yani şimdi bir saat, bir buçuk, bir, bir ile bir buçuk saat arası streç folyoya saracağız bunu.
Rengini de toparladı. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu normal oyun hamuru kıvamına geldi. Şimdi bunu streç folyoyla bekleteceğiz. Saralım. Evet arkadaşlar, biz bir saat beklettik. İsterseniz siz daha fazla bekletebilirsiniz. Daha çok kabarır. Biz video için bir saat beklettik. Şimdi sonuca bakalım artık. Hazır mısınız? Bildiğin gerçek slime olmuş arkadaşlar. Boraksız, tutkalsız bir slime olurmuş. Rengine de bayıldım. Arkadaşlar elime de boya gelmedi yalnız. Arkadaşlar neymiş? Demek ki tutkalsız, boraksız slime oluyormuş. Bu denememiz başarılı oldu arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.